Hepinize hoşlar. Bugün sizinle beraber Brookhaven RP'de koruma RP'si çekiyoruz. Hepinize merhabalar. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar ben kankam, bir de aşağıda bir koruma daha var. Korumayız. Bir aileyi koruyoruz. Amacımız bu. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar şu anda ben korumayım ve benim şeyim patronum markete götürmemi istedi. Şu anda markete gidiyoruz. Siz de ben markete giderken kanala abone olun, videoya like atın, bir de bir yorum atarsanız çok sevinirim. Seve seve okuyorum yorumları ve yorum yapıyorum. Ne oldu? Aha, bismillah. Araba gitti. Tamam, markete geldik. Tamam, markete geldik arkadaşlar. Şimdi ben onları bekleyeceğim. Peki kız gitti ya. Kız gitti. Şu anda Gözde Hanım'ı bekliyorum arkadaşlar. Bindi. Şimdi eve gideceğiz. Peki ya şu kız ne yapıyor acaba? Oğlum ne oluyor lan? Bug oldu galiba arkadaşlar. Bir şey oldu, tamam, alamıyorum. Kendisi gelir herhalde. Ne diyor? Eve. Şu anda eve gidiyoruz arkadaşlar. Ya. Tövbe bismillah arkadaşlar, kızım diyor, kızı binmiyor arabaya. Tövbe tövbe. Arkadaşlar bir dakika. Şu anda arkadaşlar eve gidiyoruz. Halloldu iş. Bakalım evde nasıl ilgileneceğiz çocuklarla, bakalım kimi okula götüreceğiz videonun devamında. Arkadaşlar şu anda burada koruma ikiliyiz. Ailemizi koruyoruz. İşte Kenan Bey geldi. Merhaba Kenan Bey. Merhaba Kenan Bey. Durun yazalım. Merhaba Kenan Bey. Merhaba Kenan Bey. Bir isteğiniz var mı Kenan Bey? Yok. Tamamdır. Arkadaşlar geçen video attım. Kimse like atmadı. 8 like geldi. Lütfen daha fazla like atın. Çünkü biz bu videolara çekmek için 40 dakika, 1 saat, 2 saatimizi veriyoruz. Lütfen. Arkadaşlar şimdi içeriye geldik. Bir şey soracağım. Gözde Hanım'a. Bakalım. Efendim. Efendim.
Biraz evi gezelim arkadaşlar, bakalım. İşte Gözde Hanım, işte Kenan Bey, işte Araz bebek. Altay korumada geldi. Ana gitmiyorlar. Niye gitmiyorsunuz lan okula? Ay, pazar olacak o yüzden. Tamamdır. Tamamdır, bay bay. Arkadaşlar lütfen videoya like atın, kanala abone olun. Arkadaşlar 2000 aboneye çok az kaldı. Hedefimiz 2000 abone. Çekiliş gelebilir yani. Arkadaşlar şimdi bebek çikolata istedi. Bebeğe çikolata alacağız. Çabuk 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 çabuk. Oh, tamamdır. Bebeğe çikolata alacağız arkadaşlar. Kenan Bey de Gözde Hanım'la şeye çıkmış, gezintiye çıkmış. Evet. Vay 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 Kenan Bey bak. Arkadaşlar şu anda yetiştik. Bakalım ne yapacak. Alsın koruma 2. Aldık çikolatayı, şimdi eve gidiyoruz. Şu anda devriyeyi geziyoruz arkadaşlar, bir şey olmasın diye. Eve kimse dokunmasın diye. Tamamdır. Arkadaşlar biz markete gittiğimiz zaman koruma uyumuş. Bismillahirrahmanirrahim. Koruma korktu herhalde. Vay vay anasını. Arkadaşlar şu anda Kenan Bey ve Gözde Hanım geldiler. Buyurun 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 efendim. Oğlum, oğlum ne oluyor lan bebe? Ne oluyor lan bebe? Ana tövbe bismillah. Arkadaşlar koruma 2 çikolatayı aldık, çocuğa götürdü. O da teşekkür etmek istiyor. Arkadaşlar videoya like atın, abone olun, yorum yapın lütfen. Bay bay. Arkadaşlar şu anda dondurmacıya gittiler, beni evde yalnız bıraktılar. Ben de Araz'ın doğum günü olduğu için ben de ona parti hazırlayacağım. Gelin beraber hazırlayalım. Arkadaşlar bebek ağlıyor. Hemen yukarıya binelim arkadaşlar, bebek ağlıyor. Ağlama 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 ağlama. Niye kalktın oğlum sen? Uyusana. Sabahın körü. Süt mü istiyorsun?
Mama. Al. Al sana mama. Gavur. Al. Aferin sana. Hadi uyu şimdi. Dandini dandini danalı bebek. Arkadaşlar uyudu şimdi, biz gidelim ona sürpriz hazırlayalım. Evet. Sürpriz. Bakalım. Hazırlayalım. Şimdi buraya geldik. Buraya geldik arkadaşlar. Tamamdır. Şimdi biraz arkadaşlar şu anda partiyi hazırladık. Pastaları da koyduk buraya. Şu anda arkadaşlar Aras almaya geldik. Partisini yaptık. Aras nerede Aras? Aras neredesin? Hepiniz aşağıya gelin. Dur bekle. Bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Aras aldık. Aras aldık. Aşağıya kata iniyoruz. Evet Aras. Bak şimdi geliyoruz Aras bak. Allah bismillah, örümcekler, örümcekler. Bismillahirrahmanirrahim. Atla atla. Doğum günün kutlu olsun. Estağfirullah, bu örümcekler ne lan? Bismillah. Doğum günün kutlu olsun Aras. Yeah. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Biraz kötü olduğunu düşünüyorum ama olsun. Beğendiyseniz like atın, abone olun, bir yorumunuzu da atarsanız çok sevinirim. Like atacağım. Bu kadar. Görüşürüz. Bay bay. Görüşürüz.